Arkadaşlar, otuz üç yıllık bitmeyen bir acının, yüreğimizde son, sönmeyen bir ateşin yıl dönümündeyiz. Uğur Mumcu'nun katledildiği yerde, katledildiği sokakta onun hatırası önünde bir kez daha eğilerek, yüreğimizde hiç sönmeyen o bir mumun acısını hissederek kendisini bir kez daha andık. Aynı tarih aynı zamanda Gaffar Okkan'ın ölüm yıl dönümüdür. Aynı zamanda İsmail Cem'in yıl dönümüdür. Ee, her üçüne de Allah'tan rahmet diliyorum. Uğur Mumcu cinayeti Türkiye siyasi tarihinin en karanlık sayfalarından bir tanesidir. Bir kısmı aralanır gibi olmuş ama en yaygın dönemin bakanlarının tabiriyle bir tuğla çekersek bütün duvar yıkılır demişlerdir. O çekilmeyen tuğlalardan halen daha karşımızda bir duvar örülüdür. Maalesef bu iktidar döneminde de bu tuğlaları çökme, sökmeye kimse niyetlenmediği gibi yeni yeni duvarlar öldüler. Bu duvarların hepsini yıkmaya, o tuğlaların hepsini tuzla buz etmeye ve Uğur Mumcu'nun bir gün aziz hatırasının önüne hem geçmişteki bütün karanlık olaylar hem de bundan sonra bu tip karanlık olayların, bu tip kara düzenlerin devam etmediği bir iktidar gününde burada olmayı ümit ediyoruz. Onun için de var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi ben buradan Yalova'ya, Yalova'daki eylemimize gidiyorum. Hepinize teşekkür ederim.